Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kendinizi yorgun hissediyorsunuz. Çok acıkma hissi, atak geliyor. Moda diyetler insanları manipüle ediyor ve kalıcı hasar da verebiliyor arkadaşlar. Birkaç kilo veriyorsunuz ama devamlı değil. Karındaki yağlar hep kalıyor. Vücuttaki yüksek yağ kalp damar hastalığı, kalp krizi, diyabet tip 2, safra taşı, nefes darlığı ve kanser gibi, yüksek tansiyon gibi hastalıklara sebebiyet vermektedir. Ne almalıyım ki yağları yakmalıyım? Bunlar doğal ürünler arkadaşlar. Aslında vücudumuzun kendisinin yağı eritmesi gereken ve vücudumuzda olması gereken ürünler. Bunları sizinle paylaşacağım. Bu 4 ürün nedir? İnternetten veya herhangi bir yerden reklamı yapılan, satılan ürünler yağ eritmediği gibi vücudunuzda kalıcı hasar da bırakabilirler. Hangi 4 madde metabolizma üzerinde etki edip yağ yakımını sağlar? Bir, doğal ürün yeşil çay. Bita maddeler vardır içerisinde. Çay biraz bitadır, acı tıraktır. Aç karınla içtiğinizde mideniz bulanabilir. Alıştıktan sonra içebilirsiniz. Hem sağlıklı hem sağlık açısından hem de yağ eritiyorsunuz. Kendinizi daha fit hissedeceksiniz. Uyanık, canlı, günlük yaşantınızı aktive eder. Nedeni de kofein içermesidir. Şimdi yeşil çaydaki kofein bileşimi çok farklıdır arkadaşlar. Onun için yeşil çaydaki kofein çok sağlıklıdır. Çünkü bileşimi farklıdır. Yüksek yağ yakımı sağlar ve kardiyovasküler hastalıkları önler. Tansiyon, kalp krizi, damar tıkanıklığı vesaire. Yeşil çay bita maddeler içerdiği için EGCG deniyor arkadaşlar. Antioksidasyonu sağlar. Epigalakatesin galat deniyor. Yani yeşil çayın gizli silahı. Zayıflamak için, kilo vermek için, yağ yakmak için gizli silahınız yeşil çay olacaktır. Ne demiştik? Kofein bileşeni farklı şekilde yapıyor yeşil çay. Epigalakatesin galat da yağ eritiminde çok önemli bir rol oynuyor. İçerindeki madde, yeşil çayın bu maddeyi içeriyor. Epigalakatesin galat ekstrakt olarak da satılıyor ama yüksek dozda alınmaması gerekir. Yani biz yeşil çaydan alırız, yeterli bize. Günde 3-5 bardak Sizde pozitif efekt verecektir. Yeşil çayda kofeinin bağlanmış şekli farklıdır. O yüzden spor yaparken yeşil çay içtiğinizde yağ erime fazlalaşır. Ama spor yapmadığınızda yeşil çay içtiğinizde yine yağ yakımı olur. Çünkü yeşil çaydaki kofein bağlanış şekli farklı oluşundan kaynaklıdır. Bir diğer yağ eriten ürün şolin. Türkçe kolin deniyor. Kolin yeşilliklerde yok denecek kadar azdır. Bunlar doğal ürünlerdir arkadaşlar. Az denecek kadar da ya az aslında yoktur gibi bir şey alamazsınız yani yeşilliklerle. Bunun için günde 50 gram tavuk kalbi yemeniz lazım. Yarım kilo sığır ciğeri yemeniz lazım. 15 tane yumurta yemeniz lazım. Ama bunları yerken de kilo alırsınız. Tabii ki kilo vereceğim diye şolin elde edeceğim derken kalori de almış olursunuz. Şolin ekstrakt alanlar deneyde daha fazla kilo vermişlerdir, yağ eritmişlerdir. Hem sağlıklı yağ yakımı yapacaksınız. Pozitif efekt verecektir size. Avrupa'da gıda sektörü tarafından da doğrulanmıştır. Şolin normal karaciğer fonksiyonunu da sağlar arkadaşlar. Bu da çok güzel, çok önemli. 400 mg şolin yeterlidir. Günlük alımı 400 mg şolin. Tabii ki bu kolin hiçbir yerde, yani şolin diyorum ama kolin Türkçe'de söyleniş şekli hiçbir yerde söylenmemektedir. Hep böyle duymadığım bir şeydir yani. Hiç duymadığınız bir şey demişti. Gerçekten de hiç duymadığım bir şeydir yağ eritme açısından. Vücuttaki yağ eritme, kalp damar hastalıklarından kurtulmak için bu kolin gerçekten çok önemli bir ürün. Doğal ürün. Ayrıca dördüncü olarak da piperin arkadaşlar. Piperin karabiber oluyor. Piperin yemek çok yediğiniz halde kalori oluşumunu engeller, kötü kolesterolü düşürür, iyi kolesterolü yükseltir. Yeşil çay yaparken içine karabiber de koyarsanız bunu daha da iyi, yağ eritimini daha da iyi yapmış olursunuz. Günde 3-5 bardak yeşil çay ekstraktını yani hapını almak biraz riskli. Ürünlerin kalitesi ve içeriğinden dolayı güvenilir ve kaliteli olmasına dikkat etmek gerekir. Onun için biz doğal yeşil çay alıp İçine piperin de koyuyoruz. Şolin de alıyoruz. Ne demiştik? 4 ürün nelerdir? Piperin, kolin, kofein, çaydaki yeşil çaydan içerisinde bulunan kofein ve yeşil çay. Bu 4 ürün sizin tamamıyla yağ eritimini sağlayacak ürünlerdir. Hiçbir rahatsızlığı, hiçbir hastalığa da sebebiyet vermeyecektir. Çok sağlıklı bir şekilde, fit bir şekilde kilo vereceksiniz, yağ vereceksiniz. Bunu çok güzel bir bilgi arkadaşlar bu. Diğer sağlıksız diyetlere son vereceksiniz. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.